Kur'an-ı Kerim'in oku emri ile başlaması onun ilahi bir vahiy olduğunun net bir şekilde göstergesidir. Yalancı bir peygamberin insanlardan isteyeceği en son şey okumasıdır. Okursa düşünür, düşünürse sorgular. Sorgularsa adam kaybedersin. Sorgulamalarını istemeyiz akıl etmelerini istemez. Düşünmelerini istemez. Efele taqilun demez. Hiç düşünmez misiniz? Efele tezekkerun. Efele yetefekkerun. Efele yetedebberun el Kur'an demez. Diyemez. Çünkü onlardan düşünmelerini istemez. O yüzden Kur'an'ın oku emriyle başlaması onun ilahi bir vahiy olduğunun net bir şekilde göstergesidir. İlk vahiy hadisesini çoğumuz biliriz. Hz. Cebrail, Ümmi, yani okuma yazma bilmeyen Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme oku ile başlayan Alak suresinin ayetlerini getirmiştir. Onun tepkisi de ben okuma bilmem şeklinde olmuştur. Kodeks Sinaiticus eski ahit işaya kitabı 29. bölümde her şeyin vizyonu bir kitap haline gelir ve okuma yazma bilmeyene oku emriyle verilir. O da ben okuma bilmem cevap verir. Aynı cümlede hiras yani hira, örtbas için heyras yani eller olarak tahrif edilmiştir. Üstelik metnin İbranicesinde oku emri kıra olarak geçiyor. Bu hem ilk emre hem de Kur'an'a işaret eder. İkra İkra, bismi Rabbike الذي halak halakal insana min halak İkra ve Rabbükel akramu الذي halleme bil kalem علم الانسان ما لم يعلم